Necisiniz siz?
Animasyon grubuyuz amirim.
Oğlum nedir bunların mevzusu?
Amirim uygulamadan kaçmışlar. Bir apartmana da böyle girmişler.
Bu nasıl bir şekildir oğlum ya? Amca da bunlarla beraber mi?
Evet amirim.
Kimliklerine, GBT'lerine baktınız mı?
Üzerlerinden kimlik çıkmadı amirim.
Atın bunları içeri hadi. Atın. Atın, atın, atın.
Amirim, amirim inanın Türkiye'nin yetiştirdiği ender yetenekleriz biz. Polis gecesine de çıktık. Arkadaşlar amirimize şovumuzu gösterelim hadi.
Benle başlamayalım da önden başlayalım.
Olur. Ben mi?
Başlayalım buyurun buyurun. Hı hı.
Hadi Arif başlayalım. Kaymaz mısın tarçınıma? Ver coşkuyu kolonları inlesin. Gemilerde talim var. Kız benim, yarim var, yarim var. Sabahlara dayanamam Osman Aga. Yalancısın inanamam Osman Aga. Ah, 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 ah. Yaptığına şantaj derler, böyle aşka montaj derler.
Lan ne yapıyorsun lan? Lan ne yapıyorsun lan?
Ne vuruyorsun lan? Özgür Bey ne oluyor ya?
Şov yapıyordum ya. Nerede kadın hakları ya? Nerede kadın hakları?